Şimdi 2 gündür rüyamda şehit olduğumu görüyorum ya.
Allah Allah, nereden çıktı devrem şimdi ya?
Bilmiyorum ya, içimde öyle bir his var. Sultan Gazi Belediye Sokak'ta silahlı çatışma. Bu bölgede hiç polis yok. Benim gitmem lazım kardeşim.
Fethi saçmalama, dur gitme, ben de geleyim istiyorsan.
Sen burada kalacaksın. Ben bu ülkeyi vatan hainlerine bırakmam.
Fethi gitme Fethi!
Çök lan yere çök. Kıpırdayanı vururum.
Dur polis!
Fethi yapma! Fethi! Fethi kardeşim Fethi!
Kardeşim, ailen sana emanet.
Ailen tüm Türkiye'ye emanet kardeşim. Vatan sağ olsun.
Abi hamburger yiyelim mi?
Oğlum nereden çıktı bu hamburger şimdi ya?
Arkadaşlarım yerken hep görüyorum. Canım çekiyor.
İyi bari gel bakalım.
Hoş geldiniz. Abi sen en pahalısından getir bize.
Kardeşim daha ucuz şeyler alsaydın be.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Kardeşim bir bakar mısınız ya?
Buyur kardeş.
Kardeşim kusura bakmayın, evden çıkarken cüzdana para almayı unutmuşum. Varsa bir 60 TL borç verin.
Oho birader, gelene geçene borç mu vereceğiz ya biz? Lan fakir, madem paran yok böyle yerlere niye geliyorsun? Şuna bak lan, elleri de kendi gibi kirli.
Orada dur aslan parçası. Elleri kirli olabilir ama yüreği tertemiz. Belki cebinde parası yoktur, fakirdir. Ama gönlü zengin. Al lan parayı.
Kardeşim.
Abi sana sürpriz yapacaktım. Ben bir haftadır bir işte çalışmaya başladım. Bu da ilk maaşımdı.
Kardeşim benim be.
Abim benim be. Gel kanka şu bakkalı bir kazıklayalım.
O zaman kanka ilk sen gir sonra ben.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi bu lupolar ne kadar ya?
Bakalım kardeşim. 6 lira kardeşim.
Ulan şu kadar şeyi 6 liraya satıyorlar. Ben bunun fiyatını değiştireyim de sen bir gör.
<laughs> Selamun aleyküm abi.
Kanka iş sende.
Abi bakar mısın bu tarafa?
Geliyorum kardeşim. Buyurun, neye bakmıştınız?
Abi ben bu şampuandan alacağım da.
Operasyon başlasın. Şu 6 lirayı 60 kuruş yapalım.
<laughs> Tamam abi, kolay gelsin.
Abi şunun fiyatına bir daha bakar mısın?
Tabii ki. 600 lira kardeşim.
Nasıl 600 liraya, yanlışlık var. 60 kuruş olması lazımdı.
İki tane sıfırı fazla yazmışsın aslan parçası. Kameralardan görmedik mi sanıyorsun sen?
Não vai não.
Abdullah aç ağzını oğlum. Bak bak uçak geliyor. <laughs> Kaptan rotamız neresi? Abdullah'ın ağzı. Beyler ben çok kötüyüm. 2 dakika hastaneye bırakabilir misiniz?
Ya kardeşim sen korona falan olmuşsundur. Bizi hiç uğraştırma.
Beyler çok acil diyorum. Nereye gidiyorsunuz ya?
Bir avuç toprak için yar kendini.
Berat. Efendim kanka.
Oğlum Ali ölmüş lan.
Hayır! Çok hasta oldum. Beni 2 dakikaya hastaneye bırakabilir misiniz be?
Arkadaşlar Ali kardeşimizi kaybettik. Hep onun yanındaydık.
Siz mi yanındaydınız? Yanında olsanız ölmezdi.
Yalan, başkası yalan.
Abi abi.
Ne oluyor be?
Abi oyun oynayalım mı?
Abi Elif git başımdan, zaten yorgunum ya.
Ama abi ya.
Of yeter be.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Tamam kızım, maskeni almayı unutma.
Tamam aldım.
Anne Elif nerede?
Dışarıda oğlum.
Elif, Elif. Nasılsın, iyi misin?
Abi iyiyim, ne oldu ki?
Başına bir şey geldi sandım.
Yok abi iyiyim ben.
İstersen gel beraber oyun oynayalım.
Yok abi gerek kalmadı, ben arkadaşımı buldum.
Elif git başımdan, zaten yorgunum ya. Oha manzaraya bak be. Bir fotoğraf çekileyim. Lan hırsız! Lan nereye kaçıyor? Nerede lan bu? <laughs> Ulan gündüz vakti soyuluyorum ya. Hey şş, garson geldim abi. Bana bir sade kal. Lan abi gel lan buraya. Bu sefer kaçamayacağım. Kurtuldun lan. He kurtuldum.
Abi açıklayabilirim.
Neye açıklayacaksın lan?
Abi telefonu satıp kardeşlerime yemek aldım. Gerçekten yemek alacak paramız yok.
Eh be oğlum.
Abi telefondan kalan son para bu.
Tamam tamam para sende kalsın.
Abi Allah senden razı olsun.
Tamam tamam korona var çok sarılma hadi. Tamam. Ulan ne insanlar var ya. Lan. <laughs> Buyurun siparişleriniz.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Abi ayağım takıldı düştüm.
Şu halime bak şu halime.
Abi niye bağırıyorsun, zaten tek kolum yok.
Gel bakayım benimle.
Geliyorum abi.
Oğlum senin kolun yok, sen nasıl çalışıyorsun lan burada?
Abi kolum yok diye kimse işe almıyor.
Sinir etme lan beni.
Dur abi sinirlenme, İstersen patron arayayım.
Ne patronundan bahsediyorsun? Ver lan şu telefonu.
Ne oluyor lan burada?
Abi. Patron özür dilerim.
Neyse sen hele bir şöyle geç. Oğlum utanmıyor musun lan çalışanlara böyle davranmaya? Ya sen de kolsuz olsaydın?
Abi gerçekten çok özür dilerim. Bilmiyordum böyle olacağını.
Konuşma lan. Kardeşim yaptıkları için beni affet. Bu telefonda sana armağanım olsun.
Senin gibiler olduğu süre boyunca ben kolsuz olsam bile mutlu olacağım. Of ne susamışım be.
Ne yapıyorsun lan sen benim arabamın yanında?
Abi su içiyordum.
Şuna bak lan ne yapmışsın?
Abi onu ben yapmadım ki.
Kes lan.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Bir avuç toprak için yar kendini dünya.
Abi Allah rızası için 1 lira abi.
Allah'ım 1 lira.
Bir avuç
Abi sen ne yapıyorsun ya? Lan sen beni yıllar önce ıslatan adam değil misin lan?
Evet abi ben oyum.
Senin yüzünden hastalığım ilerledi lan.
Ya.
Al lan şunu. Ama iyi olmuş, ettiğini bulmuşsun. İlahi adalet.
Dünya ölümden.